Bazen karşı takımın önümüze geçmesi bizi stresli bir ana sokabiliyor tabii ki. O anın içinden nasıl çıkabiliriz diye düşünerek birbirimizin gözlerine baktığımızda o enerjiyi alıp tekrar sakin bir hale gelebiliyoruz. Eski taktiğimizi hatırlıyoruz. Hemen ayağa kalkıyoruz.
Öncelikle iyi ya da kötü zamanlarınız hep olacak. Önemli olan hedefinizden vazgeçmeyin. Neden başladığınızı unutmayın ve çok çalışın.
Aslında çok totemim olduğu söylenemez ama enerjimi yükselten müzikler dinliyorum. Bu müziklerin başında da Latin müzikleri geliyor.
Özel olarak isim söylemem gerekirse tabii ki de bunların başına Simge, Aslı geliyor. Ee, bu ikisi bir araya gelince inanılmaz bir enerji ortaya çıkıyor. Ama üçüncü olarak da Ebrar'ı söyleyebilirim.
Büyük ihtimal e, oyuncu olurdum, tiyatroya yönelirdim. Çünkü çoğu arkadaşım da zaten bu konuda bir yeteneğim olduğunu söylüyor ve takımın en komiği olduğumu düşünüyor. Hatta stand-up bile yapabilirim diye düşünüyorum.
Milli takımda olmak bana öncelikle gurur, mutluluk hissettiriyor. Tabii ki de ülkemi gururlandırabildiğim için de ayrıca mutluluk duyuyorum.
Voleybol dışında zaman buldukça bateri çalmaya çalışıyorum. Ama çok amatörüm yani böyle e, besteler falan beklemeyin. <laughs>
En sevdiğim süper kahraman, son birkaç senedir zaten filmlerini de çok beğeniyorum. Marvel hayranı bir insanım zaten, o yüzden Kaptan Marvel diyeceğim. Ee, bunun yanında da bir süper gücüm olsaydı ne olmasını isterdim? Belki görünmez olmak isteyebilirdim.
Özellikle zor bir maçtan galibiyet aldıysak eğer, herkes çok mutlu oluyor ama hala aç bir şekilde diğer maçları bekliyoruz.
Benim hedefim dünyanın en iyilerinden biri olup her şeyi, bütün başarıları takım arkadaşlarımla birlikte tadıp bizden sonra gelecek nesillere rol model olmak.
Kariyerimdeki en büyük hayalim uzun yıllar milli takımda oynamak istiyorum ve bunu da olimpiyatlarda kürsüde madalyayla taçlandırmak istiyorum.
Açık konuşmak gerekirse herhangi bir ritüelim yok. O an içimden nasıl geliyorsa öyle davranıyorum. Önemli galibiyetleri takım arkadaşlarımızla beraber kutluyoruz hep beraber sarılarak, coşkuyla. E, maçtan sonra da ailem ve arkadaşlarımla kutluyorum.
Galibiyetlerimi armağan ettiğim demeyelim de evden çıkarken sana kupa getireceğim, sana madalya getireceğim ya da maçtan sonra seninle beraber sahada keyifle top oynayabileceğiz dediğim biri var. O da oğlum Pamir.
E, maça çıkmadan önce ben de e, ailemi arıyorum, annemi arıyorum. E, işte onunla konuşuyorum, işte maça giriyorum falan deyip öyle kapatıyorum. Onun dışında çok bir totem yapmıyorum ben.
Milli takımda olmak benim için birkaç şey ifade ediyor. Mutluluk, heyecan ve özetlemek gerekirse kesinlikle gurur. Sahaya her adım attığımızda o milli marşı seyircilerimizle beraber söylerken gerçekten çok gururlanıyoruz, çok mutluluk duyuyoruz.
Voleybolcu genç kızlara tavsiyem asla pes etmemeleri, çok çalışmaları, her zaman ileri gitmeleri.
Bütün sporlara aslında ilgim var. Hepsini izlemeyi çok seviyorum.
Aslında hepsini denemek istiyorum ama sadece <laughs> voleybol oynadığım için şu anda denemeye zamanım da olmuyor zaten. Tatillerde falan herkes bana balık gibi yüzüyorsun der hep.
Voleybola gönül veren bütün genç kızlarımıza sürekli çalışmalarını ve mücadeleyi hiçbir zaman bırakmamalarını söylerim burada.
Bir süper gücüm olsa ışınlanmayı yapabilmek isterdim. Çünkü idmandan sonra anında evde olmak istiyorum.